Infox neyin peşinde?
Akıllı yatırımın peşinde Infox, Infox.
Evet, 8 Ağustos sabahından herkese günaydın. Sabah infosuyla tekrardan karşınızdayız. Dün bir miktar borsa tarafında toparlanma görmüştük. Dünyanın kalanıyla birlikte tabii biz düşüşe eşlik ettik ama burada toparlanma tarafında küreselin kalanı kadar güçlü bir toparlanmayı tam olarak sağlayamamıştık. Özellikle geçtiğimiz gün bahsettiğim gibi burada bizim borsamızdaki teminat tamamlama çağrılarından dolayı, kredili işlemlerin kapatılmasından dolayı akşama sarkan bir geri çekilme söz konusuydu. Dün görece daha iyi seyretmiş olduk. Burada dediğim gibi hafif hafif bu artçı baskıların azalmasının sebebiyle şimdi yurt dışına baktığım zaman tabii ki bu bütün dünyaya yayılmış asetlere, varlıklara gelen satışın sebebinin işte Japon yenindeki carry trade hikayesinin bozulması olduğunu bahsetmiştim zaten. İşte Japon Merkez Bankası biraz beklenti üstü faiz artırınca yenin değerlenmeye başlamasıyla orada yen borçlanıp dünyanın kalanına, küreselin kalanına yatırım yapma yolunu seçen fonların sıkışmasıyla birlikte bir miktar panik havasıyla zincirleme reaksiyonla genele yayılan küreselde satışlar görmüştük. Bu dün toparlandı. Şu an itibariyle baktığım zaman Japonya tarafında yine dolar Japonya, yani Japon yeni USD bir miktar aşağıya gelmiş oldu. Yen hafif kuvvetlenmiş oldu ama çok büyük majör bir etki olduğunu söyleyemeyeceğim. Yine Japon borsası tarafı pozitif seyretmekte. Yani şöyle söyleyebiliriz, bu ilk şok etkisi ilk etapta biraz tamamlanmış gibi görünüyor. Tabii hala temkinli olmak gerektiğini düşündüğümü söyleyebilirim ama hani bunun artçı etkileri de olabilir. Çünkü çok büyük bir hareket olduğu zaman piyasalarda bunun zincirleme reaksiyonları artçı hareketler şeklinde dalgaların <clears throat> sarkaç gibi bir o yana bir bu yana ama boyunun azalarak sürdüğü bir süreç gerçekleşebilir. İşte Japon yeni carry trade pozisyonlarının büyüklüğünün ne kadar olduğu ve bunun hani sıkışmakta olan ve daha fazla kapanmak zorunda kalan pozisyonların büyüklüğünü tam olarak kestirmek mümkün olmuyor.
O yüzden hala dediğim gibi en azından bir hafta boyunca biraz temkinli olmaya devam edip belki hafif yukarıdan da olsa mala girmeyi beklemek daha mantıklı gözüküyor. Bizim borsa tarafında tabii ki hani bu nedensellikler birebir ilintili değil ama dolaylı olarak bir etkisi var. Bizde de biraz cansızlık olduğu günlere denk geldiği ve hani böyle hikayelerin fiyatlandığı ve yeni bir hikayenin bizi yeni yüksek bantlara taşımasını beklediğimiz döneme denk geldiği için realizasyonu da bahane oldu. Tekrardan toparlanma konusundaki cılızlık da yani biraz buraya bağlıyorum açıkçası. Dediğim gibi bu teminat tamamlama çağrılarıyla alakalı baskı da dünden önceki gün gerçekleşti gibi. Dün biraz daha iyiydik. Özellikle Türk Hava Yolları tarafında çok hacimli bir alım vardı. Orada HSBC tarafında bir dominasyon görmüş olduk AKD'de. Dediğim gibi buradan sonra bizim böyle 10.000 ile 9.800 ile 10.500 arasında böyle bir salınım hali bir süre devam edebilir. Bu 10.420 ile 10.180 arasındaki gap de bir noktada kapanacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi bu kadar çok sert satışlar olduktan sonra pozisyonların konsolide olması, işte varsa kredili pozisyonların kapatılması, teminat tamamlama çağrılarının tamamlanması ve fonlarda bir yine çalkantıya sebep olduysa bunların konsolide olması biraz zaman alıyor olabilir. O yüzden hisse bazlı ve endeks olarak da biraz dengelenme süreci yaşayacağımızı tahmin ediyorum. Bu volatilite biraz sürebilir. Fonlardan çıkış konusunda da bahsetmiştim. Yani fonlardan çıkış olayı böyle bir anda ani olacak şekilde bir panik havası olduğunu şu an için sezmediğimi söyledim. Biraz borsa performansı buradan çok aşağıya gelmeyip yine tekrardan eski yerine koyma şeklinde ilerlerse de fon yatırımcısının çıkışı yönünde bir baskı olmayacağını şimdilik tahmin ediyorum açıkçası. O biraz daha uzun vadeye yayılmış bir şekilde oluyor. Yani fona giriş trendi olması ve fona çıkış trendi olması biraz hani getirilerin iyi seyretmesi ve biraz durağanlaşması olduğu dönemlerde gerçekleşiyor. Şimdilik bu baskının görüldüğünü görüleceğini tahmin etmiyorum diye belirteyim. Buradan da sonra sizin hisselerinizle devam edelim. Daha doğrusu sizin sorularınızla devam edelim. Japonya düşüşü fazlasıyla geri alıyor. Düşen biz oluyoruz. %20-30 düştü hisseler. Evet, az önce biraz değinmiştim zaten. Günaydın. Migros bakabilir misiniz? Teşekkürler. Tabii ki Migros tarafına bakalım. Şimdi Migros tarafında Şöyle yılın ikinci yarısında ilk yarıdaki operasyonel faaliyetlerdeki daralmanın etkisinin biraz daha rahatlayabileceğini değiniyordum zaten. Orada işte ilk çeyrekte hem enflasyon muhasebesinin etkisi hem de personel maliyeti etkisi biraz marjları baskılamıştı. Özellikle 12 aylıktan sonra gelen ilk bilançodan sonra hisse fiyatının performansı da biraz rahatladı açıkçası. Şimdi orada şöyle, buradan sonra ciro iyi gitmeye devam edecek ama şimdi asıl mesela parasal sıkılaşmanın etkisini, daralmanın etkisini buradan sonra tüm tüketim alanlarında görüyoruz. Özellikle işte ücretlere çok da zam yapılmamasının etkisi, biraz da finansman sıkışıklığının hissedilmesiyle birlikte asıl daralma etkisi buradan sonra seyredilecek. Ve bizim tercih yapıyorsak, sektör tercihi yaptığımızda biraz daha defansif olan, talep esnekliğinin düşük olduğu alanları önerdiğimizi hep daha önceden konuşuyorduk. İşte gıda perakendeciliği de bunlardan biri. Ama orada da biraz etki hissedilecek yani. Diğerlerine görece daha az hissedilecek şeklinde bunu söylemek lazım. Şirketle yakın zamanda görüştüğümde de bu şekilde aktarılmıştı. Şimdi orada ciro kuvvetli gelmeye devam edecek. Maaş tarafı da biraz daha dediğim gibi personel maliyeti etkisiyle, personel maliyetinin biraz daha rahatlaması etkisiyle de biraz rahatlama olacak marjlarda. Bir de enflasyon muhasebesinin etkisi gitgide azalıyor. Oradan da buradan sonra gıda perakendeciliği biraz daha iyi olabilir. Ciro iyi kalmaya devam edecek ama artış hızı da biraz daha azalıyor olacak. Buradan sonra dediğim gibi burada daralmanın etkisi hissediliyor olacaktır sektörlerin genelinde ama böyle gıda gibi, sağlık gibi daha defansif sektörlerde daha ayakta kalma, güçlü kalma durumu sürüyor olacaktır diye tahmin ediyorum. Tabii şimdi Migros 10 FK'ya düştü. 520'ye geldi bu son düzeltmeyle birlikte. Tekrardan bir ucuzlama, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, böyle aman aman inanılmaz ucuz dediğimiz seviyelere düşmedi endeks ama belki işte bir ay boyunca oluşan köpük veya hani primli olma hali veya potansiyelin azalmış olma hali geri gelmiş oldu. İşte bir gıda perakendeciliği için de 10 10,5 FK makul diyebileceğimiz seviyeler açıkçası. Dediğim gibi tekrardan burada alım için pozitif olan seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz Migros için diyelim. Buradan sonra Mavi ve Ülker sorulmuş sanırım. Tabii Mavi tarafına da bakalım, Ülker tarafına da bakalım. Şimdi Mavi'de ve Ülker'de tabii zirveden genel olarak iyi prim yapmış hisselerde zirvelerinden böyle %15'lere 20'lere varan düşüşler söz konusu. Tabii burada hani bu genel şoktan önce yani hisselerin bizim endeksin böyle hani gapli bir şekilde negatif açtığı pazartesiden ve cuma gününden önce bir düzeltme bizde zaten biraz başlamıştı. Yani özellikle çok pozitif ayrışmış hisselerde geçtiğimiz dönemde artık buradan para çıkıp galiba rotasyon mu oluşuyor gibi sorular sormaya başlamıştık. İşte endeks kağıtlarından para çıkıp acaba yan tahtalara giriyor mu gibi düşünceler vardı. Bir de üstüne bu Mavi de iyi performans gösteren hisselerden biri tabii ki Ülker'de. Bir de üstüne bu hani Japon yeni ve Amerika'daki resesyon şok etkisi gelince düşüşler sert oldu tabii. Şimdi bu haliyle Mavi'de yani mesela çok çok ucuz demiyorum ama makul seviyelere inmiş oldu. Özellikle yine dediğim gibi biraz geniş segmentlere hitap edebilen bir marka olması itibariyle yani hem biraz premium, yani çok premium bir şey değil ama hem ucuza hem de böyle biraz daha kaliteliye ulaşabilen, biraz daha perakende de hem marjları kuvvetli hem de defansif olarak yine nitelendirebileceğimiz veya böyle daha pahalı ürünlere alternatif bir şekilde olabilecek bir segmentasyon olması sebebiyle Mavi tarafına yine güçlü kalabileceğini tahmin ediyorum. Özellikle burada nakit yaratma gücü ve marjının kuvvetli kalışıyla Mavi tam bir değer hissesi. Tabii 2023'teki performans da biraz normallerin üzerinde. Bu 2024 ilk çeyrekte de çok iyi geldi. Buradan sonra biraz daha normalize olacaktır. Yani ben şimdi özellikle daralmanın etkisi tabii ki az da olsa diğer sektörlere kıyasla biraz hissediliyor olacaktır. Şimdi çevremize baktığımızda tekstil tarafında veya AVM'lerde vesaire oralara olan ilginin azaldığını ve indirimlerin yayıldığını görüyoruz. İşte burada pasta küçülse de pastanın çoğundan aldığı dilimi büyütme şansı olan markalar belki Mavi gibi burada avantaja çevirme durumu da olabilir belki burada durumu. Ama dediğim gibi buradan sonra biraz daha ucuzcu olmak yani borsada satın alırken hisseleri yine önem arz ediyor. Şimdi bu haliyle Mavi evet makul diyebileceğim seviyelere geldi. Yani bu dediğim gibi işleri iyi giden, teması iyi olan ve çok fazla prim yapmış hisselerin genelinde Mavi de bunlardan biri de beğendiğim. Ucuzlama oldu. Çok çok ucuz demiyorum bunların genelinde ama makul diyebileceğim seviyelere gelmiş oldu hisseler. Buradan sonra Ülker'e bakalım. Şimdi Ülker de aynı şekilde benzer hikaye Ülker için de geçerli oldu. Çok güzel bir performans vardı hisse fiyatı tarafında. İşte biraz düzeltmesi başlamıştı. Onun düzeltmesi de işte beklenen kar tahminlerinde biraz zayıf bir tahmin ilan edilmesi yabancı aracı kurumlar tarafından olmuştu. Ardından gelen şokla birlikte zirvesinden bayağı bir aşağı geldi Ülker. Şimdi Ülker'de hala tema bozulmuyor. Şimdi özellikle hep yılın başında bahsediyorduk. Brüt maliyetlerini oluşturan kalemlerin hedgeli olması, işte kakao gibi, yağ gibi ürünlerin fiyatlarının hedgeli olması şirket tarafında bir rekabet avantajı yaratıyor özellikle Eti'ye göre. Bunun faydasını görmeye devam ediyorlar. İşte kur tarafı en önemli, orayı takip etmek lazım dedik. Orada hala ciddi bir volatilite yok. Ben bilançonun, yani evet ilk çeyrekte biraz mevsimsellik, tek seferlik etkili biraz fazla performans da vardı ama ikinci çeyrekte paralel olsa veya hafif aşağısında olsa bile kuvvetli bir bilanço gelebileceğini tahmin ediyorum açıkçası. Özellikle bu aracı kurum tahminleri de bu dönemlerde çok sapabiliyor. Orada da çok panik olmamak lazım. Enflasyon muhasebesi dolayısıyla çok tutturamama durumları da olabiliyor. Dediğim gibi Ülker'de bir henüz hikaye bozulması görmüyorum ve işlerin yolunda olduğunu hala düşünüyorum. Şimdi şu an Ülker bu haliyle 7,5 FD FAVÖK oldu, 16 FK oldu. Tabii ki şu anki karlarıyla yine normal falan diyebileceğimiz bir piyasa değeri bu ama işte yıl sonundaki karla düşününce ucuzlamış oldu. Yani bunu muhtemelen teması kuvvetli olan, karlılığı iyi giden ve iyi prim yapmış şirketlerin, yani 2020 yılın başından beri çoğu için piyasa değeri açısından söylüyor olacağım. Çünkü bütün borsaya aynı şey başına gelmiş oldu fiyatlama anlamında. Günaydın Coca-Cola lütfen. Coca-Cola'da bu Anadolu grubunda Anadolu Efes'teki fiyatlamaya paralel seyrediyor. Şimdi Coca-Cola tarafında tabii şöyle bir sıkıntı olabilir tekrardan. Orada da 2023 sonunda işte İsrail ve Gazze arasında çatışmalar olunca tabii ki burada boykot etkisi sebebiyle onlar görünürlüklerini azaltmak üzere reklamlarını azaltıyorlardı. Bu da biraz ciro kaybına sebep oluyordu. Olaylar biraz yatıştıktan sonra tekrardan toparlanma olmuştu ciro tarafında. Ancak Coca-Cola tekrardan bu İsrail tarafında haberlerin hareketlenmesiyle birlikte bu riskin tekrardan üzerinde baskı yaratabileceğini tahmin ediyorum. Yani fiyatlama tarafında bu mu fiyatlanıyor henüz çok emin değilim. Yani Anadolu Efes ve Agol fiyatlaması çok paralel gidiyor ve orada da bir momentum kaybı var. Dediğim gibi orada büyük bir realizasyon gerçekleşiyor. Çok iyi performanslar var bu üç hissede gerçekten. Şu anki fiyatlamadaki düşüşün momentum kaybı olduğunu düşünüyorum ben bu grupta.
Ancak işte ikinci çeyrekte pozitif sonuç görsek de üçüncü çeyrek yüksek çeyrek ama genel olarak hikaye beğeniyorum ama burada biraz işte baskı unsuru olma ihtimali risk olarak var bu İsrail olaylarının. Yani bunlar biraz unutuluyor açıkçası. Hani olaylar kapandıktan sonra tekrar tüketimler normal dönüyor. Reklamlar verilmeye başlanıyor. İşte yurt dışı tarafı biraz problemliydi Coca-Cola'da. Pakistan tarafı özellikle ama yurt içinde gayet kuvvetli seyrediyordu işler. Özellikle yüksek sezon gelirken işte kupa olması, işte olimpiyatlar olması gibi durumlar biraz da katalizör etki yaratıyordu. O yüzden şimdi şöyle bakabiliriz. İşte hisse fiyatına geri gelmesiyle birlikte işte ikinci çeyreği muhtemelen iyi alacağız. Orada biraz zamanlama yapmaya çalışmak güzel bir strateji olabilir. İşte bilanço öncesi alıp iyi bilançoyu görüp belki üçüncü çeyrek bilançosuna kadar taşıyıp orada da bilanço riskini almamak gibi stratejiler sağlanabilir. Günaydın, iyi yayınlar. Anadolu Efes bakabilir miyiz? Tabii buradan da Anadolu Efes'e geçmiş olalım. Bir kere zaten Coca-Cola Anadolu Efes'in içindeki bir iştirak olduğu için bu bahsettiğim olaylar Efes için de tabii ki doğal olarak geçerli olmuş oluyor. Bir de Efes'in bira grubu tarafı var. Şimdi Efes'e şöyle gelen sert satışta bir haber düşmesinin etkisi vardı. Yani Anadolu Efes Rusya'daki operasyonlarında %50 ortaklığa sahip Belçikalı InBev'le birlikte. Oradaki şirketin adı AB InBev. Şimdi Rusya'ya tepki ve boykot olduğu için oradaki yabancı ortaklar, yabancı oyuncular çıkmak istiyorlardı oradan ve Efes'in oradaki ortağı da paylarının, işte diğer %50 paylarını Efes'e devredecekti. Ve orada elde ettikleri, kazandıkları parayı diğer ortağa devrederek böyle bir hisse devri olacaktı ve yani Efes buraya yatırım yapmadan pazar payını büyütmek gibi bir şans olacaktı. Diğer oyuncular da oradan çıkıyor. Yani işte Carlsberg'dir, Heineken'dir. Onlar oradan çıkınca Rusya'da çok büyük bir işte alkol bira tüketim pazarı. Orada dominasyon ihtimali çok güzel bir katalizör yaratıyordu Efes için. Bir haber düştü. Rusya hükümetinin bu devralmayı onaylamadığına dair bir haber düştü ve çok sert satışlar geldi Efes tarafından. Hem Anadolu Grubu Holding'e hem Anadolu Efes'e. Biraz hakkından da fazla satış olduğunu düşünüyorum. Yani bu güzel bir katalizördü ama böyle 2-3 yıl içinde belki gerçekleşebilecek ve ileride iyi bir fayda yaratacak bir durumdu Rusya'daki birleşme haberi. Yani şu anki faaliyetleri Efes'in zaten çok iyi gidiyor. Biraz bahane edilmiş olabileceğini düşünüyorum bu satışların yalanlama haberiyle birlikte. Ama sonra Efes tarafından da bizi kendilerine böyle resmi bir bildiri gelmediği ifade edildi. O kapta bildiriyle birlikte. Eğer bir gelişme olursa bunu usulüne uygun olarak yapacağız diye Anadolu Efes bildirisini yaptı.
Tabii şimdi bu Efes'ten gelen bildiriden sonra toparlama gelmedi. Yani burada hala biraz çıkış için kırılganlık ve bahane olduğunu tahta üzerinde görüyoruz. Özellikle işte bir yine yabancıların işlem yaptığı aracı kurum üzerinden çok yüklü bir satış olduğunu dün Anadolu Efes tarafında gördük. Ondan önce de yatırım fonları ve yabancıların çıkışta olduğunu görüyorduk. İşte buradaki dinamik daha çok bence momentumun bozuluşu, faaliyetler hala olduğu gibi devam ediyor kuvvetli. Belki işte Rusya'daki durum hafif sekteye, tempoyu sekteye uğratıcı bir şey olsa da burada bir realizasyon isteğinin fazlasının geldiğini tahmin ediyoruz. Bugün de işte tahtayı izliyor olacağım. Anadolu Efes bu haliyle ucuz hale gelmiş oldu. Yani önceden biraz işte momentum etkisiyle biraz daha primli olmayı hak ettiğini düşünüyorum. Hala beğeniyorum hikayesini diyordum ama şu haliyle 5.5 PK Anadolu Efes bence ucuz. Burada dünkü satışlar da ya oradaki oyuncuların çıkışı da tamamlanmış olabilir diye düşünüyorum. Biraz izlemek lazım. İşte piyasanın çalkantısı da var. Çok aceleci olmadan pozisyonları ayarlamak lazım. Buradan sonra elinde olan için bence satış için pek geçerli bir sebep yok. Olmayan da biraz daha sakin bir şekilde kademeli olarak girmeyi düşünebilir bence Efes tarafına. Ama tabii ki momentum biraz bozuldu. Yani o Temmuz ortasına kadar olan pürüzsüz yükseliş, tempolu yükseliş hemen o şekilde devam etmeyebilir hisse senedi tarafı. Yani buralar ucuz olur, zaman içinde tekrardan potansiyelini yakalayabilir diye yorumlayalım. Bugünkü yayınımızı da burada bitirmiş olalım. Herkese iyi seanslar ve bol kazançlar diliyorum.
Infox neyin peşinde?
Akıllı yatırımın peşinde. Infox, Infox.